Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarçınlı çörek, yani orijinal ismiyle cinnamon roll tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına bir paket yani iki yüz mililitre sıvı kremayı alalım. Krema soğuk olduğu için birkaç saniye kadar mikrodalgada ısıttım. Ama asla sıcak olmasın. Sadece soğukluğunun gitmesi, hafifçe ılınması için ısıtalım. altı gram yani bir tatlı kaşığı instant maya ekledim. iki yemek kaşığı yani kırk gram şeker ekleyelim ve karıştıralım. bir adet yumurta ekleyip tekrardan karıştıralım. Öncelikle iki su bardağı un ekledim. Üzerine bir fiske çok az miktarda tuz ekleyelim. Ve unumuzu azar azar ekleyerek spatula ile karıştıralım. Hamur toparlandıktan sonra spatulayı içerisinden alalım. Ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğuralım. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamuru pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. Videoda gördüğünüz gibi ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Üzerini kapatalım ve ılık bir ortamda kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Bu sırada içine süreceğimiz harcımızı hazırlayalım. Karıştırma kabına altmış gram yani iki yemek kaşığı kadar margarin veya tereyağını alalım. yüz gram yani bir su bardağından iki üç parmak eksik şekeri ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar da tarçın ekleyip karıştıralım. Harcımız hazır. Mayalanan hamurumuzun üzerini açalım. Tek parça halinde yumaklayarak tezgahın üzerine hafifçe un serpelim ve tezgahın üzerinde açalım. Yaklaşık yarım santim kalınlığında olacak şekilde dikdörtgen şekilde açalım. Hazırladığımız tarçınlı karışımı üzerine eşit şekilde yayalım. Daha sonra hamurun uzun kenarından başlayarak rulo şeklinde saralım. Önce ortadan ikiye kestim. Daha sonra her bir parçayı beş eşit parçaya böldüm. Yani hazırladığım hamuru toplamda on parçaya böldüm. Küçük boy yuvarlak borcamın tabanını yağlayalım. Kestiğimiz ruloları üzerine yerleştirelim. Daha sonra üzerlerine hafifçe bastıralım. İsterseniz küçük boy kare borcama da yerleştirebilirsiniz. Daha sonra üzerini kapatalım. yirmi dakika kadar ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi yirmi dakikanın sonunda kenarlardaki boşluklar da kapandı. Çöreklerimiz gayet güzel mayalandı. yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişmeye bırakalım. Çöreğimiz pişerken üzerinin sosunu hazırlayalım. Kabın içerisine yüz gram labne peynirini alalım. Üzerine yüz gram yani bir su bardağından yaklaşık üç parmak eksik pudra şekeri ekleyelim. bir paket vanilya, Sosumuzun kıvamını açmak için iki yemek kaşığı kadar da süt ekledim. İyice karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alması gerekli. Bana kıvamı biraz koyu gibi geldi. Tekrardan üzerine bir yemek kaşığı süt ekledim. Toplamda üç yemek kaşığı süt ekledim. Tel çırpıcıyla karıştırırsanız daha pürüzsüz bir kıvam alacaktır. Sosumuz hazır. Pişen çöreğimizi fırından aldım. İlk sıcağının çıkması için yaklaşık beş dakika kadar bekletelim ve sosumuzu üzerine dökelim. Fırçayla her yerine gelecek şekilde yayalım. Daha sonra ben üzerini toz fıstıkla süsledim. Yumuşacık, çok lezzetli tarçınlı çöreğimiz servis için hazır. Ilık bir şekilde servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.